Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Değişik bir video çekelim dedik bugün. Mehmet çekiyor. Bugün Adana'da yemek festivali varmış. Yunus Emre de yanımda. Emine Sultan da orada. Hamza kucağımda. Mehmet de kameranın arkasında. Annem de Ferdi de onlar da arkadalar. Görebiliyor musun onları Mehmet?
Evet.
Onları görebiliyor musun?
Yok, görünmüyor.
Görünmüyorlar mı? Şimdi dön bakalım yavaşça, sallamadan, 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 hızlı değil. Şöyle Adana Lezzet Festivali. Bu festival adı. İlerle, oraya doğru ilerle. İlerle. Farklı bir video olsun istedik. Ve biz de bir çekim yapıyoruz. Her zaman hayvan videosu, pazar videosu, çiftlik videoları, köyde yaşam. Hadi bir de bugün farklı bir video olsun dedik. İşte size Adana Lezzet Festivali 2021 videosu. İyi seyirler ama çok sallama Mehmet'im. Bugün çekim işi sende, sana söyleyeyim. Ve kesinlikle çok hızlı çekiyorsun, çok hızlı dönüyorsun. Yavaş yavaş babam, tamam. Al simit 1 lira, simit 1 lira.
Hadi gidelim. Abi al. Duvara geldik bak abla yukarıya.
Babanın yanından ayrılma.
Şurayı bir çekelim.
Emine, bak burada çocuklar çok. Aldılar mı?
Al çektim bakalım Mehmet Efendi. Seni de çektim Yunus Efendi. Yunus konuş bakalım, niye geldin sen buraya?
Yemek festivali.
He?
Yemek festivali.
Ne yapacaksın?
Yemek yiyeceğiz.
Yemek mi yiyeceksin? Mehmet oradan iner misin oğlum? Ferdi, dumanın geldiği yöne doğru gidelim.
Kardeşin senden sorumlu bak. Kaybetmeyelim birbirimizi. İşte Adana Yemek Festivali. Adana Lezzet Festivali. Şimdi arama noktasından girdik. Baylar ve bayanlar aranıyordu. Ama erkek tarafında hiç sıra yoktu. Çok az. Neredeyse her taraf abla dolu. Yani 10 tane bayan varsa bir tane erkek var. O kadar ki biz sıradan öylesine geçtik. Elimizin kolumuzu sallaya sallaya. Ama bayan tarafı inanılmaz yoğundu. Şöyle reyonlar açılmış. Şu reyonları gezelim. Neler varmış burada? Toroslardan gelen sağlık diyor. Çam kozalağının kaynatılan çam kozalağı var. Burada ne var? Zeytinyağı var arkadaşlar. Bakıyoruz neler var. Burada bir kadın kooperatifi diyor. Adana Kadın Eli Kooperatifinde el sanatları. Şöyle baktığımız zaman burada genelde yemeyle içmeyle bir şey yok. Çocuklar acıktı. Adana Aşçılar ve Pastacılar Derneği. Dumanın geldiği yöne doğru gidelim diyor çocuklar. Bizim Murat Bey'in keçi çiftliği burası. Dondurması var. Dondurmasını satıyor. Murat Ulusoy. Murat Ulusoy'u Kuruçeşme Keçi Çiftliği'nden belki biliyorsunuz. Orada dondurması var. Dondurma ürünleri burada. Keçi dondurması. Buraya stand açmışlar. Kuruçeşme, evet. Ama sanırım Murat Beyler burada yok.
Sucukçu Efendi. Ekmek arası sucuk. Kuyruğa bakar mısınız arkadaşlar? Huu, ekmek arası sucuk. Dünya kadar sıra var. Yani bir insan sırayı mı görüp sıraya giriyor bilmiyorum ama hani kalabalıksa lezzetli bir yiyecek vardır burada deyip sıraya mı giriyorlar bilmiyorum. Piton döner. Şimdi burada stand açmışlar. Sucukçu Efendi önü dolu. Çok kalabalık. Piton döner önü çok kalabalık. Güler midye kokoreç önü kalabalık. Antoçia mı? Antoçia döner mi? Kalabalık. Çok kalabalık bir festival. Maskesiz girilmiyor. Kurallara pek uyulduğu söylenemez maske haricinde. Maske takmayanlar da var. Oo, burada götürüyor amcam. Mumlar vardı, gördünüz mü arkadaşlar? Mumlar ve şırdan yiyorlardı. Bakalım burada ne var? Hayhane var. Burada sıkma, tost, dolma, Nescafe. Burada kanatçı Ünal diyor, açmış. Tostçu Mahmut. Rahmetli oldu biliyorsunuz. Tostçu Mahmut. Ama hala kardeşlerim yapıyor artık, bilmiyorum. Yazık oldu, yazık. İnanın yazık oldu. Ama yapacak bir şey yok. Gelin benim elimi bırakmayın, buluruz anneni. Burada bak, gel. Bak buradalar. Bak buradalar. Gidin annenizi yalnız bırakmayın hadi. Mehmet kocaman adamsın, elimi tutuyorsun. Kardeşlerim tutsun elimi. Arkadaşlar iğne atsanız yere düşmez. Yani merak ettik geldik. Farklı bir video olsun istedim size. Her daim aynı videolar olmasın diye. Umarım bize kızmazsınız. Keşke çekmeseydiniz demezsiniz arkadaşlar. Bu da dönermiş arkadaşlar. Piton döner. Piton döner. Ferdi gördün mü sen daha önce? Ben görmedim. Biliniyordur muhakkak.
Piton döner mi?
Evet.
Yok, görmedim.
Emine diyor ki buradayım, burada gelin. <laughs> Emine diyor ki ben yılan yemem. Yılan zannetti kız.
Emine bak burada işte. Yılan değil bak, gördün mü? Bildiğin
Neyle yiyeceğiz?
elin değeceksin. Al bakayım.
Açayım Emine. Ha. Lan dökeceğim ben.
Ben açayım mı size? Getirin. Getirin. Açamadınız. Getirin. Akşam akşam da börek yenir mi? Yenir mi yenir. Yiyorlar abi. Arkadaşlar bir farklılık olsun istedim. Çocuklarla beraber hadi çıkalım gidelim. Adana'mızda böyle bir lezzet festivali varmış. Madem biz de gidelim o festivali görüntüleyelim dedim. Ama insan aşırı kalabalık, oturacak yer yok. Aşırı kalabalık. Şunu söyleyeyim bir kez daha. İnanın ki belki bana çoğunuz kızacaksınız ama fakir insan yok gibi duruyor. Yani ya hep zenginler geldi buraya ya da hiç fakir yok. Arkadaşlar bir döner sordum.
Ona katkı böbrek bükür.
Piton döner diyor 30 lira. Normalde de mi öyle bilmiyorum. Festival için mi yoksa yüksek fiyat tutmuşlar onu da bilmiyorum. 30 TL dedi. Ondan sonra çocuklar onu yedi. Şırdan soruldu. Annem şırdan sordu. O 18 TL. Bir tanesi 18 TL ve kuzu şırdanı. Size şöyle söyleyeyim. İşaret parmağınızı havaya kaldırın. İnan ki başıyla sonu kadar. Yani baş parmağınıza kadar gelen etli kısmı yok mu işaret parmağınızın? O kadar. Yani şöyle söyleyeyim. Ha, şuradan şu kadarcık işaret parmağınız kadar 18 TL. Şimdi Adana falan soracağız var mı diye. Bu tarafta yemek olayı bitti Ferdi. Şimdi Adana kebabı falan soralım. Adana kebap şu an kaçtan veriliyor burada?
Buraya döner yemek tarzı.
Şurada yoğun bir duman var. Bu duman sanki kebap dumanına benziyor. Ferdi.
Baba nereden biliyor?
Daha önce kebapçılık yaptık oğlum, bilmiyor muyuz?
Belki baba yangın çıkmış orada yani.
Ferdi amcan kebap dükkanı çalıştırırken biz de kebap yapıyorduk orada. Arkadaşlar inanın kebapçılık dahi yaptım. Yani şu an kebap saplamayı falan bilirim.
<clears throat> Evet. Bu duman kebap dumanı arkadaşlar. Kim ne derse desin. Bakalım hangi Adana'nın tanınmış kebapçısına ait. Gel buraya. Evet, dediğim gibi Adana kebap.
Kebap Hakikaten.
Oğlum bu kadar duman anca Adana kebabından çıkar. Şuraya bakar mısın arkadaşlar? Hepsi elimden tutmuş. Sanki anneleri benim. Gelin şuradan geçelim, gelin. Haydi bakalım. Ho, ho. Kanatçı Ünal'mış bu. Aynı yere mi geldik biz? Abi yok, Adana kebap ben göremedim. Aha var Adana. Aha Adana.
Ama oradan buraya çekseydin var. Tersten tersten atılır.
Adana'nın şehrin içinde hiç kimse kalmamış. Herkes buraya nehirin kenarına gelmiş. Nehir mi diyorlar buraya? Baraj. Barajdan gelen su.
Git Yusuf. Tutma elimi. Aynen geldim.
Bakalım ne var şimdi bu taraflarda. Herhalde bu tarafta da dondurma, çerez. Galiba o tür şeyler var.
Ama burada tatlıcılardan konferans salonunda başka bir şey yokmuş.
Sıra burada değil mi?
Burada helva var. Dondurmalı helva. Künemiş. Nazım dondurma Kozan.
Burada tatlıcılardan başka bir şey yokmuş. Tabelada görmedim mi?
Aa, şu tatlı benim en sevdiğim tatlı. İşte bu kabaktan yapılıyor. Bak bak bak. Bak görüyor musun?
Sen durağında durdun.
He? Görüyor musun kabağı?
Bilmiyorum.
Gidiyor musun?
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Şunu kapatalım. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
En sevdiğim tatlı arkadaşlar. En sevdiğim tatlı.
Sana. Şöyle tahinli cevizli.
Kabak tatlısı. Kabak tatlısı.
3,5 tanesi. Nasıl reis? Bir tane veririm abi tabii.
Sen bize bir 10 liralık yap. Arkadaşlar bunlar incirmiş. Buradakiler de kabak tatlısı. Yarım kiloluğu var. Yarım kilo olanlar 15 lira.
15.
1 kilo olanlar hangisi 1 kilo olanlar? Burada 1 kilo olanlar var.
Bu bir tane arkadaşlar.
İşte bunlar da 30 TL.
Bir 10 liralık abi. O bir tane abimin abi. Onlardan bir tane herkes abi.
10 liralık haber.
Abi 10 liralık servis yapıyorum, doğru mu?
Evet bize. Bize. Kabella.
Siz 10 verdiniz değil mi? 10 lira verdiniz değil mi? Abi servisi çek.
Bir tane mi?
Bir tane mi? Abi tane mi? Tane abi 3,5 alacağım.
6,5.
Abi bu döktüğünüz ne?
Bu tahin.
Tahinimizi döküyoruz. Böyle cevizimizi atıyoruz. Hafif bir süsleme olsun diye fıstığımızı atıyoruz.
Buyurun.
Üzerine biraz tarçın ekliyoruz.
Şöyle
Şunun içinde ne vardı? Döktünüz mü ondan?
şerbetimiz vardı, döktüm ondan.
Tamam.
Kaç kişiyiz abi?
Tamam, 3 kişi.
3 kişiysek buyurun.
Şey soracağım. Bunu ne kadar zamandır varsınız?
13 yıldır biz bu işi yapıyoruz.
Ne olarak?
13 yıldır aynen markasızlık, şu an markalaştık.
Kabella olarak.
Kurumsallaştık. Kurumsallaşma yönünde ilerliyoruz. Şu an
Koskoca Ceyhan'da oturuyorum. Ceyhan'da hiç böyle kabak tatlısı yapan bir iki yer vardı. Onlar da yapmıyorlar. Ya kabak bulamıyorlar ya da artık satamıyorlar bilmiyorum ama Ceyhan'da yiyemiyorum ben bunu.
olabilir.
Yok.
Abi telefon aç, kargo yapayım sana.
Tamam. Aldım zaten burada broşürünüzü.
Tamam, telefon aç.
Şimdi
Türkiye'nin her yerine kargomuz vardır.
ben bunu kendi YouTube kanalımdan da duyuracağım size.
Tamam abi.
Reklamınızı da yapacağım. Siz merak etmeyin.
Tamam.
Biz hemşeriyiz.
Türkiye'nin her yerine kargo imkanımız var.
Yapacağım. Her yere gönderebiliyoruz.
Buyur abi.
Arkadaşlar ödememizi yapalım. Vallahi Adana kebap. Burada bir amcamız var. Kim olduğunu bilmiyoruz. Yani böyle isimli misimli birine benzemiyor ama güzel kebabı var herhalde. Maşallah bura kalabalık. Herkes burada kebabını yiyor. Çocuklar da kebap istedi. Onlara da kebap alacağız. Kebap yesinler bakalım. Abi karıştıralım. Ha. Şimdi de Tostçu Mahmut'un yanına geldik. Biraz da Tostçu Mahmut'u çekelim. Biliyorsunuz Tostçu Mahmut öldü. Artık kardeşleri mi, akrabaları mı, kimler bunlar bilmiyorum, tanımıyorum. Tostçu Mahmut'u da bilmiyordum ama öldükten sonra tanıdım. Duymamıştım. Tanışmak nasip olmadı. Baksana şuraya çekenlere. Herkes kameraya çekiyor.
Burada ekmek arasına dolduruluyor. Burada piştikten sonra ekmeğin arasına dolduruluyor. Daha sonra burada ütüyle yapıyorlar ya. Geldi mi sıra? Ütü bastırıyorlar arkadaşlar, işte üzerine ütü dedikleri şu olay. Yani yarım ekmek 15 liraymış arkadaşlar tanesi. Yumurta, domates, sucuk var. Ve bir de böyle ütü tostu bastırıyorlar. Tamamen. Biri burada yapıyor. Kardeşimizin bir tanesi burada yapıyor. Şu görmüş olduğunuz arkadaşımız dolduruyor. Ondan sonra buraya koyuyor. Sonra
Reis numara kaçta?
Buyurun abi. Güle güle abi. Ne lazım abi?
7 tane lazım.
Acılı acısız.
Acısız. Hadi acılı olsun, acılı yap. Güzel olsun.
Kaç tane?
7 tane.
Tek bir şey ister misin?
Yok. Ne kadar şu tanesi?
75 lira. 15 lira.
Tamam da.
97'yi unutma bak. 97 senin sıra numaran. Tamam. 50'lerde falan. 97 git bir tur at gel.
50'lerde misin?
Tamam abi. Abi 98.
Bizim sıramız 49. Şu an 47'de. 1 saat 15 dakika bekliyoruz.
Acılı acısız.
Buradan da veda edelim arkadaşlar. Bu kadar yeter. Adana Lezzet Festivali'ndeydik. Sizlere farklı bir video olsun istedik. Bu festivali görüntüledik. Hem de ailece geldik. Çoluk çocuk gezmiş olduk. Yedik, içtik. Yeme içme bölümlerini göstermiyoruz. Şimdiden gelmek isteyen varsa diyeceğim ama herhalde bugün son gün. Görüşmek üzere.